Herkese merhabalar. Samsun Canik Hasköy'deyim. Canik bölgesi Samsun'da son zamanlarda değeri çok hızlı yükselen bölgelerden biri. Bitmek üzere olan Samsun Şehir Hastanesi bu bölgede, hızlı tren bu bölgeden geçecek. Yine Samsun Üniversitesi bu bölgede. Yine Piazza AVM'nin arkasında bulunan sanayi alanları kentsel dönüşümden dolayı farklı alanlara taşınıyor. Bu bölgede hızlı şekilde değerini yükseltiyor. Hasköy Tepe Life Elit Sitesi 9. katta satışa sunduğum daire. 155 metrekare brüt alanı var. 3+1 ebeveyn banyolu ve giyinme odalı. 2 balkonu geniş. 2 balkonda da cam balkon var. Aynı zamanda deniz manzarası var. 18 dairenin bulunduğu tek bloklu, etrafı komple çevrili, açık otoparkı olan böyle kutu gibi çok kullanışlı bu siteyi şimdi tanıyoruz. Satışa sunduğumuz bina arkadaşlar. Araç girişimiz buradan gerçekleşiyor. Binanın ön cepheden görüntüsü bu şekliyle. 0-1 yaşında daireler. Tepe Life Elite sitesi olarak geçiyor. Dış kapıdan şifreyle giriyoruz. Evet, girdiğimizde soldaki şu alandan açık otoparka gidebiliyorsunuz. Yine bu alandan şu merdivenlerden yukarı çıkarak arka taraftaki açık otoparka da geçebiliyoruz. Yine önden Bu şekliyle gözüküyor. Buranın 9. katında bizim satışa sunduğumuz daire. Yine ana binaya girerken ikinci bir cam sürgülü kapıdan geçiyoruz. Yine burada da şifremiz var. Evet, bu şekliyle kapı açılıyor. Tepe Life Elit Sitesi Yapısan inşaat yaptı. Az önce müteahhitleriyle de görüştüm. Bu şekliyle çok hoş bir girişimiz var. Asansörümüz direkt karşıda. Geniş ve kullanışlı bir asansörümüz var. Burada 9. kata çıkıyoruz. Binanın merdiven çıkışları bu şekilde manzaralı arkadaşlar. Her katta iki daire var. Bizim satışa sunduğumuz dairemiz bu. Girişte solda şu şekliyle bir diyafon alanı konulmuş. Burası olduğu gibi vestiyer alanı. Girişte soldaki bu alan. İlerlediğimizde sola döndüğümüzde yatak odası koridorlarına gidiyoruz. Direkt karşıda evin mutfağı var. Girişte sağda da yaklaşık 32-33 metrekarelik bu şekliyle bir salonumuz mevcut. Pastel renkler kullanılmış. Yine yere kadar Fransız cam. Bu camdan çok rahatlıkla denizi, Samsun'u, Piazza'yı, Sheraton Otel'e kadar görebiliyoruz. Yine salondan evin balkonuna geçişimiz mevcut. Çıkış yönümüzde bu şekliyle arkadaşlar. Burada şu şekliyle laminatlar kullanılmış. Yerden ısıtmalı bir daire. Kapının karşısında evin L şeklinde bir mutfağı var. Yine burada lavabo ve camımız var. Mutfaktan balkona geçebiliyoruz. Kombi yerimiz burada. Bu şekilde cam balkonu yapılmış büyük bir balkonumuz mevcut. Bu deniz manzarası hiçbir şekilde kapamıyor. Yine balkondan az önce tanıttığım evin salonuna geçişimiz mevcut. Çıkış yönünden de bu şekliyle gözüküyor. Burada 60'a 120 granitler kullanılmış. Tavanlarımız bu şekliyle. Balkondan mutfağa geçerkenki görüntü bu şekliyle. Şu ara çok geniş. Çok rahatlıkla büyük yemek masası sığabilir buraya. Yine burada pastel renkler kullanılmış. Kapılar lake arkadaşlar. Normal kapı değil, lake kapılar. Yine çıkış yönümüz de bu şekliyle gözüküyor. Yatak odası koridorlarına geçiyorum. Burada solda Alaturka bir tuvaletimiz var.
İlerliyorum. Sağda yatak odalarından bir tanesi yaklaşık 13-14 metrekare alana ait yatak odaları var. Ev 155 metrekare. Brüt neti de 140 falandır. 135-140 metrekare. İlerliyorum. Solda evin ana banyosu. Gayet güzel bir banyomuz var. Yine yanında şu şekliyle dolabımız var. Onun yanında klozetimiz, girişte sola da şu şekliyle duşakabin konulmuş. Tavanlar, yer seramikleri farklı açıdan tekrar bu şekliyle gösterebiliyorum. Yine solda ikinci yatak odamız. Burası aynı zamanda balkonlu. Yine burada oldukça geniş bir balkonu var. Cam balkonları takılmış. İlerliyorum. Koridorun tam karşısında ebeveyn banyolu ve giyinme odalı yatak odamız var. Şu şekliyle bir yatak odamız var. Şöyle göstereceğim. Tavanlarımız bu haliyle. Girdiğimizde yatak odasının başlıkları burası. Buranın arkasında giyinme odası ve ebeveyn banyosu var. Arkasındaki şu alan çok nadir gördüğüm bir uygulama. Bakın şurası yatak başlıklarının bulunduğu yer. Onun arkası da bu şekliyle giyinme odası ve dolapları yapılmış. Tekrar buradan çıktığımda bu şekliyle ilerliyorum. Giyinme odasına geçiyorum. Diğer cephesinde de ebeveyn banyomuz var. Her şeyi yerli yerinde 3+1 tek bloklu kutu gibi tabiri kullanabiliriz burada. Çok güzel bir site dairesi. Yatak odasından çıkıyorum. Canik Hasköy'de Tepe Life Elit sitesi 9. katta ebeveyn banyolu ve giyinme odalı 3+1 brüt 155 metrekare alana sahip kutu gibi kibar, ne büyük ne küçük. Bu dairemiz yeni sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Gayrimenkulün fiyatını açıklamalar kısmında yazıyorum. Bana 0532 372 97 nolu telefonumdan ve buna bağlı WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı, mutlu, iyi günler.